Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklamarkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün biraz zaman tüneliyle çocukluğumuza gidelim dedik. Ee, animasyon ve çizgi filmlerin çok moda olduğu, e, bundan otuz kırk sene evveller ama e, yeni dünya, yeni metaverse denilen e, sonsuz e, boşluk e, şimdi bunlarla dolu. Bugün konuklarım Adisebaba Animasyon kurucu ortaklarından Ahmet Öncan e, ve Başkan Yardımcısı Murat Doğu. Hoş geldiniz.
Hı, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Muratçım, senle başlayacağım. E, konu hakikaten keyifli e, ve bunu Türkiye'de ilk yapanlardansınız.
Evet. Yapanlar. Evet.
E, tabii e, teknoloji de çok hızlı ilerliyor. E, bir de tabii çok ciddi bir genç kitle var.
Hı hı hı.
Anladığım kadarıyla sıfır on yaş sizin hedef kitleniz.
Evet. Evet.
Böyle baktığın zaman işin aslında biraz hikayesi, biraz da böyle e, hani işin e, eğlenceli tarafıyla bir giriş yapalım.
İyi, okey. Aslında öncelikle e, çok teşekkür ederim buraya bizi davet ettiğiniz için. E, Addis Ababa'yı anlatmak lazım önce. Hani ne yapıyoruz biz? Çünkü e, şu anda hani Türkiye'deki bütün sıfır sekiz yaş e, çocuğu olan anne ve babalar Addis Ababa'yı bilir ama diğer izleyicimiz
Vallahi sen Addis Ababa deyince benim aklıma pasta geliyor abi.
pasta geliyor. İzmir'in ünlü pastası Addis Ababa geliyor. Zaten ismi koyarken de İzmirli de olduğumuz için rahmetli ismi de oradan biraz çağrıştırarak yapmıştık. Adisebaba şu anda e, dünyada yirmi beş dilde yayın yapıyoruz ve çocuk içeriği üzerine uzmanlaştık. Yani çocuk masalları ve e, çocuk şarkıları üzerine yapıyoruz ve şu anda bizim altmış altı milyona geldi abone sayımız bütün dünyada. yüz yetmiş ülkede seyrediliyor Adisebaba içerikleri şu anda ve yaklaşık şu ana kadar dört yüz milyon çocuğa ulaştık. Yani dört yüz milyon çocuk, evet, çok çok önemli bir rakam ve şu hesaplarımıza göre dünyadaki internete erişimi olan ve YouTube izleyen her beş çocuktan bir tanesi mutlaka Addis Ababa videosu izlemiş.
Ciddi bir rakam ya.
Yani Vietnamcadan Çince'ye, işte Almancadan Fransızca'ya yirmi beş farklı dilde hitap ettiğimiz için ve evrensel bir şeyden bahsettiğimiz için ve doğru mecrada olduğumuz için aslında herkese ulaşabildik. Aslında Addis Ababa'nın hikayesi şöyle bir hikaye. Yani basit bir fikrin e, önüne ne zorluklar çıkarsa çıksın, önüne kurucuları ne kadar hata yaparsa yapsın, <laughs> hangi zorluklardan geçerse geçsin, eğer iyi bir fikirse bütün engelleri aşacağının hikayesi.
Doğru.
Aslında çok basit bir fikrin gerçek datayla buluştuğu zaman, doğru mecrayla buluştuğu zaman nasıl hani kendi sınırlarını aşıp evrensel bir hikaye olduğuyla alakalı bir hikaye.
Ama şimdi benim aklıma şey geliyor, yani basit bir olay diyorsun ya. Şimdi olayın e, gizemi orada, biliyor musun?
Aynen, aynen.
Yani biz eskiden işte öyle düşünelim, aman böyle düşünelim. Yani şimdi küçük bir fikir Yani dünyanın e, yüz en büyük firmasına baktığın zaman zaten bütün dijital firmalar.
Evet. En basit fikirler, en basit fikirler zaten çok
Evet.
Yani.
başarılı. Fikir ne kadar basit. Şimdi basit vurmak daha zor ya, basit fikir.
E, evet.
Basit fikirler için zaten kaçıyorlar, yapmıyorlar. Ya zaten bizim çıkışımız da öyle. Şimdi Ahmet zaten hikayenin başında anlatacak. Çok basit olan bir fikri, hatta ben çok şaşırmıştım Ahmet getirdiği zaman fikri. Çok saçma, nasıl böyle bir şey yapabiliriz diye. Öyle başladı. Ahmet istiyorsan biraz bahset orada.
Evet. Tabii. Ee, benim Addis Ababa'yı kurduğumuz iki bin on üç yılından önce on yedi yıllık bir medya geçmişim vardı. Ee, yurt dışından yabancı yapımlar getiriyordum Türkiye'ye. Ee, yapımcılık deneyimim de oldu. Ee, dizi film ve e, sinema filmleri. Ee, on yedi yılın sonunda iki kızım dünyaya geldiğinde e, ben her şeyi bırakıp artık çocuklar için e, üretmek, bir şey yapmaya e, karar verdim.
Bir şey yapayım dedim.
E, çünkü hani evde onlar e, hazır test grup olarak duruyorlar. Onlarla bir hayat yaşıyoruz. Onlardan bir şeyler öğreniyoruz. Onların ihtiyaçlarını görüyoruz. E, ve e, bu sadece basit bir e, de istekti. Yani çocuklar için bir şey öğretmek basit bir istekti. Peki ne yapalım? Ee, dediğim gibi çocukları gözlemlerken e, bir kardeşimin e, Brezilyalı bir eşi var. E, onlarla beraberiz bir hafta sonu. İşte çocuklar e, yaramazlık yapıyor, işte onu döküyorlar, bunu kırıyorlar vesaire. Bir anda karşılarına bir tablet koydu. Portekizce e, bir çizgi film ve çocuklar kilitlendi karşısında. Aa dedim, bu ne? E, nedir bu? İşte dedi ki bu bizim çocukluk şarkılarımızı Brezilya'da çizgi film haline dönüştürdüler. Galinha Pintadinha diye bir şey. Ve bu Brezilya'da çok meşhur. İnanılmaz popüler bir e, hale geldi. Çok enteresan dedim. Biz de böyle bir şey yapmamız lazım. İşte orada e, fikir doğdu. Çocuk şarkılarımızı e, biz de çizgi filmleştirelim. Hatta bunun üzerine özgün, eğitsel e, bir e, formasyon da katalım ve e, bu şekilde ilerleyelim diye. Ben işte Murat'la ortaokuldan arkadaşız biz, yani otuz beş kırk yıllık arkadaşlığımız var. E, bir şeyi de tek başıma yapmayı hiç sevmem. E, hemen Murat'a gittim. Dedim ki bak böyle böyle bir iş var. E, bunu böyle böyle araştırdım.
Bir de Murat da bu işin içinde zaten.
A, A, e, Ahmet de diyor ki işte sen reklamcısın diyor.
Evet.
Ben işte prodüktörüm diyor. Bizden iyi kim yapacak bu işi diyor. Sen işte çok güzel bunun marketingini yapmaya yardımcı olursun. Ben de inanılmaz animasyonlar, prodüksiyonlar yaptım diyor. Oğlum diyorum ne yapacağız yani çocuk işi. Çocuk şarkıları nedir diyorum. Çocuk şarkıları yaparak bir şey kazanılabilir mi?
Çocuktan nasıl para kazanacağız ya?
Evet diyor. Bir çocuk sonra dedik ki çocuk şarkılarını saymaya başladık Ahmet'le. Diyoruz ki ne var abi çocuk şarkısı? İşte herkesin bildiği zaten bütün şarkı, çocuk şarkıları herkes. Ali Baba'nın çiftliği, Arı Vız Vız Vız, Küçük Kurbağa, Küçük Kurbağa, Küçük Kurbağa, kuyruğun nerede? Ondan sonra Kırmızı Balık Gölde.
Şey, köpeğim hav hav der. Şarkıları bir sayıyoruz. Diyoruz ki Ahmet diyorum yanlış mı saydım? Bütün şarkılar, bildiğimiz bütün şarkılar hayvanlarla ilgili diyorum. Ahmet diyor ki dur ya başka şarkı da olması lazım diyor.
İki, iki rahmetli büyük şarkıcımızın da şarkıları.
Aynen. Şöyle diyoruz, sonra Barış Manço'nun bir şarkısı var diyor. Ne var diyorum. İşte arkadaşım eşek. Ulan diyorum eşeklerle ilgili. E peki diyorum başka bir şarkı vardı. Ne vardı? Kayan yapmıştı bir şarkı. Çocuklar söylüyordu devamlı neydi? Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Evet, aynen.
Gerçekten Cumhuriyet tarihinde Türkiye'de seksen yıllık bir Cumhuriyet tarihinde şey yok. Yüzyıllık tarihimizde şeyi koymamışız. Yani çocuk şarkıları sadece hayvan.
Yani on tane çıkmaz diyoruz.
Evet ve hepsi hayvanlarla ilgili. Diyorum ki gökyüzü var, iyi alışkanlıklar var, sevgi var, doğa var, baba var, anne var.
Tabii doğa var, çiçek var, kelebek var.
Nasıl böyle bir şarkı olmaz? Aslında inanılmaz bir fırsatın olduğunu o an görmeye başladık ve o an hemen çalışmamıza başladık.
Evet. Orada şöyle bir araştırma yaptık.
Peki ilk neyle, yani nasıl girdiniz işe?
Çok yani çok yanlış girdik ama <laughs> şey onu biraz araştırdık.
Ya şöyle biz biraz
Bizim D S F'miz var değil mi Umut? Tamam.
Tamam.
biraz idealist bir yaklaşımla girdik. Yani biz bu klasik şarkıları yapmayalım da kendimiz özgün şarkılar yapalım ve çocukların gelişimine katkı sağlayacak şarkılar yapalım diye. İşte okul öncesi çocuklarda, yaş grubunda hayatı kolaylaştıran temel alışkanlıklar diye bir kitap ben buldum. Ve bu kitap üzerinde işte nedir bu kolay, temel alışkanlıklar?
Şimdi mesela ekrana geldi bir şeyler, evet.
Evet.
Bunlar masallarımız.
Kırmızı başlıklı kız.
Evet, evet, evet.
Evet, masallarımız daha sonraki
Evet.
Evet.
aşamalarda e, oldu.
O, onlar dönecek, sen anlat,
Aha, tamam,
Tamam. Tamam.
geldiğinde zaten yakalarız.
tabii. Tabii. E, ve o şekilde biz bir işte müzisyen arkadaşla anlaştık. Bir animasyonları yapacak birileriyle anlaştık ve e, hızlı bir şekilde işe giriştik. Ve bu işte nedir temel alışkanlıklar? E, hayatı kolaylaştıran e, işte hijyen, elini yüzünü temiz tutmak, dişlerini fırçalamak, e, iyi beslenmek gibi bütün bu konuları ele alan böyle on şarkılık bir albüm e, tasarladık. Ve bunların animasyonlarını yaptık ve peki hangi mecrada bunu yayınlayacağız? Benim en önceki işlerimden e, deneyimlediğim D V D, V C D mecrası var o zaman. E, dedik ki bunun D V D, V C D'sini yapalım. Yani ciddi yatırımlarla diye işte şeylerde, dükkanlarda standlar, mağazalarda standlar yaparak e, vesaire böyle büyük bir...
Şöyle çok heyecanlıyız. Şöyle çok heyecanlıyız.
Evet.
Yani D V D yapacağız. Biz çok akıllıyız yani, D V D yapıyoruz. Harika bir tane D V D. D V D içinde ne var? Kimsenin bilmediği şarkılar var. Sevimli Dostlar diye karakterlerimiz var ama o gün kimse tanımıyor. Günaydın diye şarkı var işte. Ne bileyim Ellerini Yıkama şarkısı var ama bilinen bir şarkı falan yok.
Değil. Evet.
Ve D V D Ahmet'le şöyle, ben de reklamcıyım hemen diyorum stratejik olarak şu kararı verdik. Değerli göstermek ve doğru bir fiyattan satabilmek için D V D'ler kaçtan satılıyor abi? yirmi dokuz doksandan o zamanın parasıyla. yirmi dokuz doksan, o zaman dedik ki yirmi dokuz doksandan satacağız D V D. Asla taviz yok. Ve bizim aslında D V D setimizin içi on sekiz dakikalık şarkı ve kimsenin bilmediği şarkılar. Ve aynı dönemde o sırada bütün kitapçılarla anlaştık, standlar, vitrinleri falan filan süslemişiz.
Çok satacağız yani Ahmet'le çok heyecanlıyız. Ama ne oluyor? Tam biz çıktık böyle D V D'lere. Tam D V D'lere çıktığımız zaman o Tom Cruise'un yıllardır, yani uzun süredir beklenen filmi geliyor. Oblivion diye filmi hmm. aynı anda yeni geldi. İki D V D duruyor şimdi standta. Karşı karşıya, yan yana vitrinde. Bir tanesi Sevimli Dostlar, dünya bilmiyor. Bir tanesi Tom Cruise, bütün dünya tanıyor. Bu yirmi dokuz doksan, bu yirmi dokuz doksan. Bu on sekiz dakika, bu iki buçuk saat. Bu on bin lira harcamamışız. Atıyorum bu iki yüz milyon dolar harcamış. Yani rekabet bu yani. <laughs> Sonra D V D'ler hiç saymıyor. Ahmet'le her gün D V D saymaya gidiyoruz. Ahmet diyor ki ben İstinye Park'tayım diyor. Saydım mı diyor. Ben de diyorum şuradayım diyorum, saydım. Yok diyorum, galiba satmış diyorum, satmış diyorum. Arıyoruz böyle D V D'leri sayıyoruz. Sonra bir bakıyoruz kasada duruyor D V D. Almış bakmış, adam bırakmış falan. Dedi ki bitti bu iş, battık.
Evet, yani o, o güveni kazanmak e, D V D yoluyla olmadı. Evet. E, anne babaların, ebeveynlerin güveni kazanmak ve tüketilebilir bir e, içerik haline dönüşmek daha farklı bir yolculukla oldu. E, işler iyi gitmiyor. Durum kötü. D V D'ler satmıyor.
Çok kötü.
E, kaynaklarımız tükeniyor. E, bir gün karlı bir günde işte ofiste oturuyoruz Murat'la. İşte çalışan arkadaşlar da gelemedi hava koşullarından. Telefonum çaldı. Ee, garip bir numara. iki iki üç üç dört dört beş beş diye. Dedim nedir bu? Açayım mı açmayayım mı? Çok değişik bir numara. Bir açtım işte merhaba bir Türk e, hanımefendi. E, ben YouTube Londra'dan arıyorum. E, sizin YouTube kanalınıza denk geldim. Biz YouTube kanalını o zaman hani tanıtım amaçlı D V D'leri tanıtalım, şarkıların içeriklerinden birazcık e, fikir verelim diye açmıştık bir YouTube kanalı. Ama bakmıyoruz yani ne oluyor, ne bitiyor, izleniyor mu, izlenmiyor mu? Ee, bu telefonun üzerine işte dedi YouTube kanalınızı gördüm, içerikleriniz çok güzel. Bunlar telifli mi? Hani telifi size mi ait? Evet, bize ait. Biz bu işi yapıyoruz. Peki daha fazlası var mı? Evet var. Peki neden koymuyorsunuz? Neden koyalım? Ee, yani biz sonuçta bu bir işletme. Biz bu içerikleri geliştiriyoruz. Bir şekilde e, bunları satarak bir gelir elde etmemiz lazım ki yapmaya devam edelim. Ee, işte dedi buradan biz şeyde Türkiye'de YouTube iş ortaklığını başlatıyoruz. İşte iki bin on üç yılının Aralık ayıydı. Ee, sizin de iş ortağımız olmanızı istiyoruz dedi. Peki dedim ne elde edeceğiz biz bir ortaklıktan? İşte sizinle paylaşırım, gizlilik sözleşmesi, o bu şu falan filan derken bizimle bazı bilgiler paylaştı. Şu kadar izlemeye bu kadar reklam geliri elde edersiniz. Baktım dünyadaki muadillerine, dedim enteresan. Ee, yani bu izlemeleri biz de yakalayabiliriz. O şekilde işte onların bir YouTube e, oyun kitabı, yani playbook e, diye bir şeyleri, kaynakları var. Bu iş nasıl yapılır?
Hı hı.
Hani e, arama motoru optimizasyonu, işte içerik geliştirme, neye göre nasıl içerik geliştireceğiz, ne sıklıkta yükleyeceğiz, resimleri neler olacak, trendler nelerdir vesaire.
Trendler falan filan. Bir de tabii dünyada dediğin gibi kaç, kırk ülke mi, kırk beş ülke mi?
Tabii. Tabii.
Yani her yerde farklı bir gelenek, farklı bir söylem var yani.
Tabii.
Hepsi farklı. İzleme alışkanlıkları farklı, izleme dakikaları farklı, retention rate'leri farklı. Çok güzel.
E orayı nasıl çözdünüz mesela?
İşte o YouTube Playbook'u biz ezberledik, hatmettik.
Ha.
Böyle bir gecelerce Murat'la çalıştık.
Kullanma talimatını iyi
Ya sadece bitmiyor.
Kullanma talimatını
okudun.
Birbirimize sorular soruyoruz falan.
ve düzenli içerik yüklemeye başladık. Bir baktık ki işte Kasım ayında kırk bin izleme almış oraya koyduğumuz üç dört tane video. Aralık'ta çalışmaya başlayınca seksen bin oldu. Ocak'ta iki yüz seksen bin oldu. Şubat'ta beş yüz küsur bin oldu. Mart'ta bir milyon izleme geldi. Derken Mart'ın sonunda iki bin on dörtte YouTube kapandı Türkiye'de.
Ya biz şöyleyiz ama Ahmet. Bu sefer bitti iş, bir milyon izlendi. Tamam rahatız falan, artık anlatıyoruz.
Evet.
Bakın şöyle bir başarı yaptık, şöyle bir şey yaptık.
Bu iş oldu artık ilerliyoruz derken YouTube kapandı.
Yani şöyle YouTube kapanması şu demek biliyorsunuz. Grafiğimiz böyle gidiyor gidiyor, YouTube kapandı. Yok. Yani yok yani yapacak bir şey yok. Elde baba kim seyredecek?
Evet.
Şarkıları biz söylesek kimse duymayacak.
Şimdi tabii ki bu neydi? Büyük bir krizdi aslında.
Evet.
Tam oldu derken bir anda e, durduk. Fakat biz bu krizi çok önemli bir fırsat haline dönüştürdük. Yani bizi bugünlere taşıyan e, aslında çalışmaların tohumları o YouTube'un Türkiye'de kapalı olduğu dönemde atıldı. Ne dedik? Dedik ki yaptığımız içerikler son derece evrensel. Biz bunu Türkiye ile kısıtlamayalım. Biz bunun yabancı dillerini de yapalım, açalım.
Açalım.
Ve o sırada işi de öğrenmeye başladığımız için e, dedik ki peki başka ne talep görür? Yani bir anne, bir baba e, Google'a, YouTube'a girdiğinde arama e, kutucuğuna ne yazar? Çocuğuna ne izletmek ister? Bu kafayla düşünmeye başladık. Yani talep edilen şeyi arz edelim e, gibilerinden. E, ve masallar geldi aklımıza. Yani çocuk şarkılarından sonra masallar. Masalların da animasyonlarını yapabiliriz dedik.
Masallarda da şöyle bir şey var. Gene aynı e, şeyde yaşadığımız gibi aramızda işte çocuk şarkılarının eksiğini gördük ya. Masallarda şöyle. Yani masalları da herkes bilir. Kırmızı başlıklı kız herkes bilir ama masala baktığınız zaman gerçekten bir e, canilik öyküsü aslında. Geliyor kurt, kızı yiyor. Çocuğu anlattığınızı düşünsenize, akşam uyuyorsunuz çocuğa. Kırmızı başlıklı kızı anlatıyorsunuz. Ne oldu? Babaanneyi yedi. Çocuk travmalı çocuk olacak. Yani babaanneyi yedi. Sonra ne yaptı? İşte kırmızı başlıklı kızı onu da yedi. Sonra ne yaptı? İşte şey geldi, avcı geldi, onun karnını yardı, çıkardı bunları.
Çıkardı.
Hikaye böyle yani. İşte o hikayeyi okuyoruz, ben diyorum ki çok korkunç. Rapunzel'i okuyoruz. İşte çocuğun annesi şöyle yapıyor. Rapunzel hikayesini bilirsiniz yani. Ka- kadın aşeriyor. Yan bahçeden bir tane işte lahana çalıyor. Yan bahçede cadının bahçesinde diyor ki lahana çaldın, bana kızını vereceksin o zaman diyor. Lahanaya karşı kızını veriyor falan ya. Çocuğa bunu anlattığınızı düşünün geceleri. Diyoruz ki böyle hikayeler olamaz. Bunlar çok kötü. Bunları biraz toparlamamız lazım diyoruz. Çünkü mesela bizde kırmızı başlıkta kurt gelip kimseyi yemez. Sadece dolaba saklar. İşte gelir de avcı ona bir ceza verir. Şey cezası verir.
Ormanı temizlesin falan.
Ormanı temizlemesi cezası verir. Yani o kadar şey var.
Nasıl ama iyi okumuşum değil mi?
Evet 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 orada, orada.
Bravo. <laughs>
Yani onları da düzeltebiliriz dedik ve şöyle Ahmet'e karar verdik. Bu dünyada ilk girdiğimiz zaman masalları ele geçirmemiz lazım. Masallarda da şöyle bir sorun var. Şimdi artık S E O'yu biliyoruz ya. Nasıl S E O yaparız, nasıl kendimizi tanıtırız, nasıl bir numara oluruz, nasıl kendimizi gösteririz. Çünkü o sırada Sevimli Dostlar şu anda yedi buçuk milyon izle, şeye geldi. Türkiye'deki en çok izlenen çocuk içeriği şu anda Sevimli Dostlar. Sonra şöyle yaptık. Masallarda bir şey yapmamız lazım. Bütün dünyanın e, kabul edeceği, seyredeceği ve tek bir şey yapacağız. Ve herkes bunu izleyecek. Ne yapabiliriz? Çünkü S E O çok önemli olduğu için masallar ayrı dillerde ayrı ayrı şeyler demek. Kırmızı başlıklı kız işte. Little Red Riding Hood İngilizce'de, işte Red Cap'in şeyde Almancası değişik. Cinderella kül kedisi demek. İşte Aschenputtel derler Almanca'da falan.
Aschenputtel Almancası.
Hepsi değişik. Diyoruz ki S E O yapacağız ama üçe bölüneceğiz, beşe bölüneceğiz. Öyle bir S E O yapalım ki bütün dünyada aynı olsun. Araştırdık, araştırdık ve şöyle bir sonuç çıktı. Bir tek dünyada aynı olan, aynı masala olan bir tane masal var. O da Rapunzel. Dedik ki biz,
Yani her dilde aynı söyleniyor Rapunzel.
Evet.
bir dedik ki bu arama kelimesini ele geçireceğiz. Rapunzel'de tek rakibimiz var. Disney'in Rapunzel'i var. Bir de bu sefer biz varız. Ama bu sefer Tom Cruise'a karşı gibi güçsüz değiliz. Bu sefer işi biliyoruz. Ve bütün S E O ekibimiz şeye çalışmaya başladı. Rapunzel kelimesini ele geçireceğiz. Yani şu anda bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, Rapunzel yazdığınızda karşınıza Adisebaba Masal bizim hikayemiz çıkıyor.
Müthiş bir hikaye.
Evet, evet. Ve orada şöyle bir şey var. Thumbnail dediğimiz şey çok önemli yani. Şu kadarcık şey. Çünkü çocuk ya da işte kim izliyorsa ona tıklıyor. Ve thumbnail çalışmamızı günlerce Ahmet'le çalışarak yaptık. Yani thumbnail çalışması yaparken dedik ki Rapunzel hikayesi ne anlatıyor acaba? Nasıl bir thumbnail olma? Dünyanın en çok tıklanan thumbnaillerinden biri olduğu için anlatıyorum bunu. Ee, şöyle, Rapunzel'in hikayesi normalde işte oradan çocuğunu lahanaya karşı vermiş, sonra oraya kilitlenmiş, saçı uzun bir kızın hikayesi değil aslında. Çok güzel saçları olan bir kızın çirkin ve kıskanç bir kadın tarafından saçlarının kesilmesinin hikayesi. Ve kocaman bir saç ve bir güzel bir kız koyduk ve sadece makasla kesme görüntüsü. Dünyanın en basit anlatımını yaptık. Ve şu anda hani YouTube'daki en çok tıklanan bizim thumbnail'lerimizden biri oldu ve o thumbnail bizi inanılmaz ileri taşıdı.
Yani şöyle İngilizcesi yaptığımız kanal böyle üç yüz beş yüz bin izlenirken bir anda böyle bir değişiklikle bir gün yetmiş bin izleme geldi. Nasıl oluyor bu? Tabii ki işte o thumbnail'in özel çalışılmasıyla ve o arama kelimesinin ele geçirilmesi. Yani Rapunzel arandığında bizim birinci sırada çıktığımız gün artık o masal sadece günde yetmiş bin izleme almaya başlamıştı.
Sonra yetmiş bin, yedi milyon ve inanılmaz rakamlar geldi. Rakamlar öyle bir organik olarak artar ki YouTube'da eğer doğru içeriği yaptıysanız ve yaptığınız şeyi reklamla yapmıyorsanız ve tüketici bunu izleyip bir tepki veriyorsa ve mutlaka mutlaka karşılığını bulur. Yani en liyakat sistemin olduğu yer YouTube aslında.
Peki e, bunu bir herhangi dijital platforma satmayı veya vermeyi düşündünüz mü? Şimdi çünkü ben bakıyorum evet. Bazı platformlarda böyle çizgi filmler de var.
Evet, evet. Yani
Yani YouTube'un çok doğru bir modeli var. Yani yapımcıyı, üreticiyi destekleyen ve devamlı besleyen hmm. bir modeli var. Gelir paylaşım modeli. Ve dünya çapında çok yaygın bir ağ.
Tabii.
Ee, biz tabii ki her yerde olmak isteriz ama çok odaklandık YouTube'a.
Ha, o...
Yani buradaki model bizim çok hoşumuza gitti.
yani şu
Başka görüşmeler de yaptık başka platformlarla ama onların modeli çok...
Peki şey merak ediyorum. Mesela en çok dinlenen diller ne mesela?
Yani hikayenin başında söylediğim gibi sonu da aslında Brezilya'da sonuçlandı. Türkiye'den sonra en çok izlendiğimiz yer Brezilya ve Portekizce.
E, biz bu e, yabancı dilleri geliştirirken bazı ülkelerde eski işlerimizden gelen kontaklarımızla iş ortaklıkları yaptık. Mesela Portekizce ve Fransızca dilini bizim adımıza o ülkelerde başka bir yapımcı gerçekleştiriyor. Ve o çok ilerledi ama onun dışında İspanya'da, Amerika'da, özellikle Almanya'da, Almanya'da yaşayan Türkler bizim çocuk içeriklerini korkunç fazla seyrediyorlar.
Ya, ya gelirlerimizin birçoğu Almanya'dan geliyor.
Son bir dakika bu arada, ona göre toparlayın.
Evet.
Peki Umut, bizim film dahil mi bu süremiz? Tamam. Bir, bir dakika da son söz bir şey.
Kaç dakika o? Yani şu anda e, e, işte nasıl geliştirebiliriz?
Türkiye'de nasıl ya bu iş? Yani izlenme.
Türkiye'de izlenme çok. Türkiye'nin işte en çok izlenen kanalları zaten bizim kanallarımız. Sevimli Dostlar, şu anda yarattığımız Sevimli Dostlar karakteri aşağı yukarı bütün anaokullarında eğitim materyali olarak neredeyse gösteriyor. Aldığımız duyumlar neticesinde onu öğreniyoruz.
Müzikal tiyatrosu var,
Ee,
Hmm.
lisanslı ürünleri var, peluş oyuncakları var.
yani YouTube'da e,
Ee,
Yani bu
sadece YouTube'da yayınlanıp merchandise olan dünyadaki iki üç markadan bir tanesiyiz biz. Sadece merchandise'e dönüştüren, oyuncakları satılan.
peki merchandising'i de YouTube'dan mı giriyorsun?
Hayır, merchandising'i şu anda Türkiye'de biz başka firmalarla anlaşarak e, Türkiye'ye yaydık.
Hmm.
Yani şu anda on ürünümüz falan var piyasada. yirmi beş ürün falan gelecek bu sene. İşte pandemiyle biraz ötelemiştik bazı şeyleri. İşte B K M ile anlaştık. B K M Mutfak'la, B K M Mutfak Sevimli Dostlar oyunu sergiledi. Pandemi öncesi zaten en çok seyredilen Türkiye'deki oyunlardan biriydi Sevimli Dostlar oyunu. Türkiye'de de izle, izleyicimizden çok memnunuz. Çok güzel bir ilişkimiz var.
Vallahi bir Türk yapım şirketi olarak tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Ellerinize, yüreğinize sağlık. Tabii e, bu pazar biliyorsunuz Babalar Günü.
Evet.
Yapmış olduğunuz bir çizgi filmle programı kapatacağız. Ben buradan herkesin e, Babalar Günü'nü de kutluyorum. Sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Filmimizle kapatıyoruz efendim.
Sen benim biricik canım babamsın. Bu baba bu bu baba bu bu baba bu bu baba. Çok güçlüsün, kahramanımsın. Bu baba bu bu baba bu bu baba bu. Küçücük kalbimin içinde sen varsın. Her zaman yanımdasın. Benim canım babamsın.